Ömrümün 20 yılı geçti bu dört duvar arasında. Mezara girer gibi girdim o kapıdan. Ne dediysem dinletemedim. Ne yaptıysam ispatlayamadım suçsuzluğumu.
Gözüm görmesin seni.
Masumum ben.
Defol git buradan!
Çocuklarım köklerimdi. Onlar için bekledim.
Ben çocukları burada tutabilmek için elimden geleni yaptım. Ama burada seni herkes katil biliyor.
Beklediğin gün geldi Çınar. Evlatlarına kavuşacağın gün geldi.
Şimdi evlatlarım diye diye İstanbul'da altına bakmadık taş bırakmayacak.
Esma!
Çınarın Gölgesinde ilk bölümüyle 3 Ağustos Pazartesi akşamı Samanyolu'nda.